Aynı. Şimdi ket vurma nedir o zaman? Başlıkta da görüyorsun. Ket vurmada ana mevzumuz şudur. Zihinsel süreçler olduğu için unutma, bozulma kavramları üzerine inşa edilir. Şimdi ileriye ket vurma, demin anlattığım sıcağı sıcağına az önce olumsuz aktarma, negatif transferden bahsettik. Geçmiş yaşantı ve deneyimlerin yani alışkanlıklarımızın yeni alışkanlıklarımızı güçleştirmesi, zorlaştırmasıydı. Tamam. Aynı olay burada da var. İleriye ket vurma ise benim güzel arkadaşım. Eski öğrenmelerin yeni öğrenmeleri bozması, oluşmasını engellemesi, unutturmasıdır. İşte buradaki tek fark şu güzel arkadaşım. Biz buraya bakarken ileriye ket vurmadan teknik bir şey vermeyeceğim. Bol örnek vereceğim. Yanlış anlama. Bilişsel eylem arayacağız. Eğer ben, çünkü bu tanımla az önce yazdığım tanım aynı şey. Aynısı neredeyse yani. Eğer ben ileriye ket vurma ve olumsuz aktarmayı pragmatik olarak ayırt etmek istiyorum dersen, ikisi de şıklarda varsa, yoksa ayırt etme gereğin yok hocam, biri varsa işaretle geç. Ama ikisi de varsa, psikomotor bir hikaye anlatılmışsa olumsuz aktarma, bilişsel bir olay anlatılmışsa işte ileriye ket vurma. Peki örneklem ne? Yine ben kendimden başlamadan önce bir kitabi teknik. Bugün ayın 18'i yanlış bilmiyorsam yaklaşık 13 gün sonra yeni yıla gireceğiz. Peki 13 gün sonranın bir günün sonrasında bana tarihi söyle dediğimde 1 Ocak diyeceksiniz. Peki yıl 2022 diyeceksiniz çoğunlukla. Yani ben de diyeceğim zaten. Hatta defter 2 Ocak'ta yazarken 2022 diye yazacağız. Şimdi bir şey diyeceğim. Biz 2023'e girdiğimizi bilmiyor muyuz? Biliyoruz aslında. 2022 yılındaki o bilişsel yapı 2023 yılı dememizi bir süreliğine zorlaştıracak. İşte yeni yılın ilk günlerinde yaptığımız tarihsel hatalar ileriye ket vurma hatasıdır. Geçmiş yani 2022, gelecek yani 2023'ün oluşmasını zorlaştırdı. Bu ileriye ket vurmadır. Hocam şıkta olumsuz aktarma olsa yine ileriye ket vurma. Çünkü sonuçta bilişsel bir eylem. Hatırlama. Hocam ama bunu yazarken fark etmez ki. Yazdığınla söylediğin aynı işe yarıyorsa bu bilişseldir hocam. Yani ben şöyle desem, hocam hangi yıldayız dediğinizde bana, ben bunu sana yazarak da gösterebilirim 2022. Söylerim 2022. Eğer yazarak veya söyleyerek aynı anlama getirebiliyor isek bu zaten bilişseldir. Bu nedenle biz o yıl kısmında yaşayacağımız problem, yani çok değil 13 gün 14 gün sonra yaşayacağınız problem ileriye ket vurmadır. En çok yaşadığımız şeydir. Yine bayan arkadaşların yaşayacağı bir problem. Gerçi yasalarımız tamamen değişmeye izin vermese bile kendi kızlık soyadını kullanma hakkını veriyor. Benim bir örneğim vardır. Şimdi oraya bir geçeyim.
Şimdi bizim bir örneğimiz var. Karakterimiz kim? Karakterimiz Ayşe Şen hanımefendi. Ayşe Şen mutlu, mesut bir ilişkiyi evlilikle taçlandırmak için gelen teklifi kabul eder ve evlenir. Eşi kim beni ilgilendirmez. Bizim mevzumuz Ayşe. Ayşe Hanım şu an bekardı. Ayşe Hanım evlendi. Medeni kanun yasaları gereği soyadı değişti. Oldu Ayşe Gül. Tamam. Artık hanımefendimiz evli. Mutlu mesut balayı günleri falan bitti. Cicim ayları bitti. Geri kalan ayları siz düşünün artık. Bir daireye gider, resmi bir işlem yapması gerekecektir. Ona bir form verirler veya direkt sorarlar, fark etmez. İsminiz neydi? Bizim hanımefendi hemen Ayşe Şen der. Şimdi ben de sana sorarım. Ayşe Hanım'ımız evliliğini reddetmemişse, <laughs> şakası bir yana. Ayşe Hanım'ımızın söylemesi gereken neydi? Ayşe Gül'dü değil mi? Ama söyleyemedi. Kim dedi? Ayşe Şen. Şimdi Ayşe Hanım'ın yapmış olduğu hatanın sebebi aşağıdakilerden hangisidir derse, Ayşe Hanım'ın geçmiş yaşantısı soyadı Şen'di. Yeni yaşantısı soyadı Gül oldu. Eski yeniyi bozdu. Çünkü yeniyi söyleyemedi. O zaman ne oldu? İleriye ket vurdu. Buradaki yapacağımız mevzu değerli arkadaşlar, kronolojiye dikkat edeceksin. Eski yaşantısı, bak yazıyorum. Eski öğrendiği şey. İlk öğrendiği yani. Önce neydi? Soyadım Şen. Sonraki neydi? Yeni durum. Soyadı Gül. Çünkü bunu niye böyle veriyorum biliyor musunuz? Ben sana örnekleri özetliyorum. ÖSYM bu örnekleri bir paragrafa yerleştiriyor. Analiz etmeyi az çok öğren. Şimdi Ayşe Hanım'dan sorduğumuz soruya vermesi gereken cevap Gül değil miydi? Evet. Verebildi mi? Hayır. Kim verdi? Şen. O zaman eski yeniyi ne yaptı? Bozdu. İleriye ket vurma dediğimiz durum oluştu. Dur, az önce güzel bir bakış açısı geldi bir mesaja, bakayım hemen. Evet tabii. Çağrışımsal geçiş yapsın bir zahmet demiş. Doğrudur, ona bir şey diyemem. Peki Ayşe Hanım'ın bu yaşadığı durum ileriye ket vurma. Burada problem yaşayan var mı bilmiyorum. Ama Şen ve Gül birleşince işte benim soyadım oluşuyor. Şengül. Bu da kişisel bir imza oldu. Biz olaya geri gelelim. Değerli arkadaşlar, örnek bitmedi. Örnek yeni başladı. Örnek aklına tut diye bir iki örnek daha vereceğim. Bak şimdi kendime geçiyorum. Kendimde yaşadığım 2006 yılı, askerlik anılarımı anlatmayı sevmem. 2006 yılı öğretmenken askerliğe gittim. Yani A. Köseleli köyünde, bunu da güzel bilin. Benim için çok önemli bir köy. A. Köseleli köyünde askerliğimi yaparken Askerlik demiyorum, özür dilerim. Öğretmenliğimi yaparken askere gittim. Şimdi biz öğretmenlik işlemimizi, mesleğimizi yaparken kurum amirimiz kimdir? Müdür. Amirimize nasıl hitap ederiz? Müdürüm. Buna alışmışız. Askere gittiğimiz ilk 15 gün komutan geliyor. Komutanım yerine habire müdürüm diyorum. Habire müdürüm diyorum. Habire müdürüm diyorum. Bayağı fırça yedim. Ben değil. Birçok öğretmen arkadaşlarım da sorunu yaşadı. Hikaye şöyle gelir. Öğretmenlik mesleğini yaparken askere giden Ahmet Hoca askerdeyken komutanlarına bir süre öncelikle hep müdürüm müdürüm diye hitap eder. Bundan dolayı da epey bir fırça yer. Şimdi bu olay Ahmet Hoca'nın böyle davranması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır dendiğinde bu olay ileriye ket vurmayla açıklanır. Net olarak ileriye ket vurma örneğidir. Ya da güzel arkadaşlar, bunu telefon numaranızda da yaşarsınız değerli arkadaşlarım. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi diyelim ki siz bir telefon aldınız kendinize. Evet, internet hızı biraz yavaş halde ekranı yavaş aktarıyor. Siz bir telefon numarası kullanıyordunuz. 505'li bir numarayla başlamış. 505'li bir numarayla bir telefon kullanıyordunuz. Bir sebeple sapın biri dadandı, bir rahatsızlık yaşadınız. Numaranızı değiştirme gereği duydunuz. Numaranızı değiştirdiniz. 542'li bir numara aldınız. Bu eski numaranız, bu yeni numaranız. Ne oldu kardeş? Sen birkaç gün sonra ben soracağım. Hocam seni WhatsApp grubuna alacağız. Numaranı bana söyler misin? Dediğinde sen bana 505 ile başlayan numaranı söylemeye başladığın an ileriye ket vurma yapmaya başladın. Çünkü artık sen yeni numaran buydu. Yenisi bu. Bunu söylemen gerekiyordu. Yeni numaran 542'li numaraydı. Onu söylemen gerekiyordu. Söylemedin. Sen ne yaptın? 505'li eski numaranı bana söyledin. Ne yaptı? Eski yaşantı, yeni yaşantını ne yapmış oldu? Bozmuş oldu. Son sorumla kapatacağım. Herkes sesimi alabiliyor mu hocam?
Evet hocam.
Şimdi benim yaşadığım bir yaşantı vardı.
Evet hocam.
Acaba siz de eğitim hayatınızda böyle bir zorluk yaşadınız mı? Yani yaşamak zorunda değilsiniz ama. Şimdi ben ilkokulun sonuna kadar İstiklal Marşı'nı marş modunda öğrendim. Yani hepimiz cuma ve pazartesi günleri İstiklal Marşı'nı okuyorduk ya. Marş modunda, marş şekliyle öğrendik. Orta biri hiç unutmam. Türkçe öğretmeni bize İstiklal Marşı'nı ezbere okumamızı istedi. Kaldırdıklarından biri de bendim. İstiklal Marşı'nı oku dedi. Okumaya başladım. Lan dedi şiir gibi oku. Okuyamadım.
Arkadaş bayağı da fırça yedim. Epey bir fırça yedim. Bana bildiğin İstiklal Marşı'nı da bilmiyorsun bilmem ne. Lan ne oluyor dedik yani. Sadece ben değil. Sonra ödevlendirdi. Öğren. Ben onu şiir modunda öğrenene kadar akla karayı seçtim. Çünkü ben İstiklal Marşı'nı sosyal yolla, kulaktan dolma yollarıyla ne yaptık? Marş modunda korkma sönmez diye öğrendik değil mi? Ama şiir şeklinde okunuşu yeni öğrenmemde ama geçmişte marş olarak bildiğim için ben onu bir türlü hani kolay kolay öğrenemedim. Tamam öğrendim ama kolay kolay öğrenemedim. Ve o öğretmenin bana attığı fırçada bir travma yarattı, aklımda duruyor. Hakkı yoktu. Yani ben biliyorum ama ben şiir olarak bilmiyorum. Çünkü öyle öğrenmedik. Siz de böyle bir şey yaşadınız mı bilmiyorum. Yani yaşantıdan değil, o zorluktan bahsediyorum. Sonuçta şiir modunda değil ama marş modunda öğrendiğiniz bir edebi eseri şiir modunda okumaya kalkışırsanız o kadar kolay olmaz işte. O kadar kolay olmuyor güzel arkadaşım. Anlaşılabilen yer var mı? Buna biz ileriye ket vurma diyoruz. Peki, sükût ikrardır. Dersimizin son noktası zaten burada bitireceğim. Geriye ket vurma. Bunun tek bir esprisi var. Kronoloji yapacaksın. Okuduğun paragrafa dikkat edeceksin. Değerli arkadaşım, geriye ket vurma. Geriye olan tek şey zaten şu anlattıklarım içerisinde. Yeni öğrenmelerin eski öğrenmelerimizi bozmasıdır. Yeninin eskiyi unutturmasıdır. Şimdi bunu da yine yaşantımız yoluyla vereceğim. Yine o Ayşe Hanım'a geri geleceğim. Evlendirmiştik. Ayşe Hanım baktı ki bu iş sakat iş. Bu herife dayanamayız. Böyle bununla bir ömürde gitmez. Hatırlatıyorum. Ayşe Hanım'ımızın bekarken soyadı Şen'di. Evlendi. Soyadı Gül oldu. Biz de bildiğin aile yıkıyoruz enteresan bir şekilde ama neyse bir sebep oldu. Boşanma gereği duydu. Peki. Boşanınca artık yine eski soyadına geçti değil mi? Boşanınca eski soyadına geçiş yaptı yani Şen. Şimdi Ayşe Hanım, burası çok güzel bir sorudur. Ayşe Hanım boşandı, yine bir resmi daireye gitti veya biri ona ismini soy ismini söyledi. Ayşe Hanım şu kelimeyi kullandığı anda, bak cevap da bu, kırmızıyla yazıyorum. Adını soyadınızı alabilir miyim dedi. Bizimki de dedi ki Ayşe Gül. Şimdi ne demesi gerekiyordu? Boşandı artık, Ayşe Şen demesi gerekiyordu. Şimdi bak burada bir karışıklık oluşacak. Çünkü burada sen önce sonra yapacaksın. Bizimki bekardı. Evlendi Gül oldu. Boşandı Şen'e döndü. İsmini sorduk. Bana artık Ayşe Şen demeliydi ama Ayşe Gül dedi. Burada bir hata yaptı. Peki yaptığı hata nedir dersek değerli arkadaşım, geriye ket vurma hatasıdır. Peki nasıl hocam dersen. Aha bulalım.
Tek yapacağımız Ayşe Hanım önce neyi öğrendi? Kronolojiye dikkat et. Sonra neyi öğrendi? Yaşantısal sıralama bak. Hikaye sıralaması değil. Ayşe Hanım önce kendi soyadı olan Şen'i öğrendi. Bu kendi soyadıydı. Sonra evlilik soyadı olan Gül'ü öğrendi. Tamam, artık boşandı. Artık Şen'i kullanması gerekiyor tekrar. Sorulan soruya ne demesi gerekiyordu? Ayşe Şen. Peki diyebildi mi? Diyemedi. Ne dedi? Gül. Bak sonra öğrendiği, önce öğrendiğini ne yaptı? Bozdu güzel arkadaşım. Bozdu. Bu da ne oldu o zaman? Geriye ket vurma oldu. Peki Ayşe Hanım'a bu örnek vermek için boşatmadan da bu örneği yaşayamaz mıydık? Boşatmadan da yaşayabilirdik. Genelde bayanlara sorulan bir soru var. Kızlık soyadınız nedir diyorlar. Değil mi? Kızlık soyadı denildiğinde bak Ayşe Hanım'ı tekrar evlendirdik. Ayşe Hanım bekarken soyadı Şen'di. Evliyken soyadı Gül oldu. Tamam. Hala evli. Hala evli. Ayşe Hanım'a biz dedik ki Ayşe Hanım hani güvenlik sorusudur ya, kızlık soyadınızı söyler misiniz? Ayşe Hanım da hemen bize dedi ki Gül. Şimdi kızlık soyadı Şen ama söyleyemedi.